Hepinize selamlar, sevgiler. Bu üç gün içerisinde yükseliş beklediğim bir kripto paradan bahsedeceğim. Aslında iki adet kripto para var. Bunların biri EnjinCoin. EnjinCoin N F T'ler için çözüm odaklı bir çalışmayı birkaç gün sonra piyasaya süreceklerini açıkladılar. Bu da fiyatında hareketliliğe neden olabilir. Şu anki değeri iki nokta yetmiş beş dolar. E, lakin bunda dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, Bitcoin'in yatay seyri devam etmeyecek. Yani kripto paralarda bildiğiniz gibi hepsi göbeğinden sanki Bitcoin'e bağlı bir şekilde Bitcoin düştüğünde hepsi, e, çakılıyor. Bu yüzden Bitcoin'de yatay seyir devam etmez, yani normal seyir devam ederse, e, diğer kripto paralardan daha fazla yükseliş beklediğim kripto paraların arasında ilk başta EnjinCoin geliyor. E, bakalım, e, bu birkaç gün içerisinde zaten şeyi göreceğiz. Alttan alttan bir miktar toplanabilir. Diğer projenin ismi RealFevr. E, bu kripto para, e, bu yılın son çeyreği, yani Aralık ayı içerisinde, e, toplam listelenme sayısını ona çıkartacakmış. Farklı farklı borsalarda listeleneceklermiş. E, böyle bir duyum var ve aynı zamanda güzel de bir proje. Şu an Gate nokta i o'da mevcut. Şu anki güncel değeri sıfır nokta sıfır sıfır kırk yedi sent. Bu kripto paradan da, e, Aralık ayı içerisinde büyük yükselişler, en az yüzde otuz yüzde kırk bekliyorum. Ama dediğim gibi benim verdiğim ya da söylediğim bütün token ya da coinler, e, Bitcoin'in normal seyrinde iken gerçekleşir. Yani Bitcoin sert düştüğünde hiçbir kripto Bitcoin'in, e, karşısında dayanamaz. Çünkü hepsi göbeğinden Bitcoin'e bağlı gibi. E, bunların araştırmasını sizler için yaptım arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Umarım hep beraber kazanırız.